Arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün size CapCut'ta video üzerindeki yazılar nasıl yok edilir onu göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Yeni proje diyorum. Buradan bir tane video açıyorum. Bakın, yazı silme videosu. Yukarı yazıyı ben eklemiştim. Ekle dedikten sonra bakın böyle geliyor video. Şu videoyu biraz kısaltayım. Şu şekilde. Bakın, yazı silme videosu. Burada yazımız mevcut. Ben önce bu videoya tıklıyorum. Bu aşağıda kopyala seçeneğim var. Ona geldim. Bakın, iki tane aynı videodan oldu. Daha sonrasında kopyaladığım videoya geliyorum ve yine videonun üzerine basarak alttan bindirme deyip bunu ana videoyla aynı konuma getirdim. Tekrardan alt videoya tıklıyorum ve aşağıda maske seçeneğini seçiyorum ve buradan dikdörtgeni seçtim. Tam olarak bunu algılasın diye iki parmağımla, bakın şöyle biraz büyüteyim, uzatayım. İki parmağımla bu konuma getirdim. Biraz daha küçülteyim ki şöyle. Bunların hepsini iki parmağımla yapıyorum. Aynı anda. Şöyle tam getireyim. Sonra bu maskelemeyi biraz şöyle aşağıya getirdim. Ve tamama bastım. İkinci videom seçiliyken azıcık şöyle yukarı kaldırıyorum bakın. Biraz tonlama farkı oldu. Daha farklı videolarda bu tonlama kaybolabiliyor. Bu şekilde bakın. Bu ikinci videoya basılıyken maskeye tıkladığımda şu aşağıdan bakın biraz bunu hafifletip büyütebiliyorum. Bakın böyle yaptığımda büyük bir şey oluyor ya da şu şekilde şöyle hafifçe gidiyorum. Diyelim ki böyle kaldı bu yazı videosu. Yazıyı kaldırmak için şu altta iki tane ok işaretini şöyle hafifçe dokundurdum ve Bu şekilde oldu. Daha sonrasında buradan yüksek çözünürlük için 1080'e 30 diyorum. Ve bunu dışa aktararak indiriyorum. Bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.